Biladerim cümleten selamun aleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim diyorum ve beyler bu akşam kollarımızı ne için sıvadık? Tabii ki yıkık ve solo C Z farmı için kollarımızı sıvadık. Efendim oyun saatini evvela bir görelim. Şöyle bakın, oyun saatimiz altıyı otuz bir gösteriyor. Şimdi bunu geçtik. D C Premium'umuzun da şu anda on bir günü kalmış biraderim. Sıkıntı gerçekten büyük. Şimdi sırada beyler sizlere küçük bir item tanıtımım olacak. Bakın yıkık karakterimizi eğer son videomuzu izlediyseniz Rev üç göğüslük Draki bastık. Şöyle göstereyim. Bakın Draki Shell göğüslük Rep üç. Peki biraderim şimdi sizlere güzel bir soru soracağım. Draki Shell göğüslüğün yanına sizce ne yakışır? Hazırsanız sizlere bunu göstermek istiyorum. Yıkık karakterimize çok güzel yıkık bir item geldi. Bu item bizlere hediyeydi. Bunu da yine son videomuzu izleyenler bileceklerdir. Evet biraderim, hazırsanız yıkık diğer itemimizi de sizlere gösteriyorum. Hayırlı işler, bol güneşler biraderim. Draki e, Philosopher mıdır nedir artık efendime söyleyeyim. C B B beyler. Son harfini ben bastım, B geldi, yani H P Recovery üç eklendi. Bu Draki'nin sadece altı anti verdiği için işimi göreceğini düşündüğüm için bunu karaktere taktım. Bu normalde mage içindir. E, çünkü int ve Magic Power basılı. Oradan çöp, sadece antisi işime yarar. Bir de H P Recovery üçü bir tık işimize yarar mı ben de bilmiyorum. Bakacağız beyler. Yeni itemimiz bu ve bu itemimiz bize hediyeydi. Buradan yeniden kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun böyle bir hediye verdi bize. Biz de bunun son harfini bastık ve yıkık karakterimize şöyle taktık biraderim. Bakın. Evet biraderim, diğer itemlerimizi de eğer merak ediyorsanız belki bu videoyu ilk kez izleyenlerden birisinizdir. Şu anda Old E M, Old Silver, sekiz kafalık, Rep üç Draki göğüslük, sekiz çitin don, kolluk sekiz çitin, ayaklığımızı şu anda almadık. Paramız var, kıyıda duruyor şu anda. Buydan almaya çalışacağım. Ayaklığımız şu anda biraderim Troll Shell, yani çöp. E, Dual Old Roll, şöyle efendime söyleyeyim Skebelt'imiz, Old Agility, Elf Belt, şöyle C S artı sıfırın yan sanayisi biraderim, yani çakması. Şöyle takayım, şu seksi görüntüyü sizlere de bir aktarayım. Tabii ki olmazsa olmazımız V S'lerde kullandığımız Weapon Breaker artı yedimiz de var. Beyler girişine çok uzun oldu maalesef, kusura bakmayın diyorum ve şimdi hızlı bir şekilde C Z doğaçlama farmımıza başlıyoruz. Evet biraderim, sıkıntı gerçekten büyük. Peki neden büyük beyler? Ekmek aslanın ağzında şu anda. Bakın bütün farm slotları dolu. Yahu biz D C Premium'u çektik ama nasıl bir zamanda çektik? Ne yaptık? Hata mı ettik biraderim? Bu nedir ya? Ya dönecek slot bulamıyoruz. Baksana bizi nasıl görüp de sen hemen kalkan takıyorsun biraderim ya. Ne yapıyorsun ya? Vur bana malisti vur biraderim. Hop şöyle Draki pendatımı takayım kardeşim benim. Gel sikimi de taktım.
Azıcık ucundan vur. Biraderim azıcık. Bak wanted'ım, hadi kes beni. Beni kes. Kap kardeşim şerifini. Haydi. Bak Malis. Malisini attın. Kürümü almıyorum. Kardeşim satırlandın. Selamın aleyküm diyorum biraderim. Haydi bakalım. Tom'dakilere selam söyle biraderim. Allah'a emanetsin kardeşim. Şimdi senin slotuna sahip çıkmaya çalışacağım. Gözün arkada kalmasın kardeşim. Bu slotun yeni sahibiyim. Hiç merak etme. İçin rahat olsun. Huzurla yatasın orada biraderim. Haydi bakayım şimdi bu slotu biraz dönelim beyler. Şu anda oyun saatimiz altı kırk beş. Haydi bakalım başlayalım. Evet, selamun aleyküm. İyi ki bir şerifiz. Kardeşlerim, nereden geldiniz? Kokumu mu aldınız yahu? Dört okçu beyler, sanırım Boro'daki arkadaşlar bunlar. Geldiler. Ağzıma yüzüme oklarını sıktılar. Şerifi benden alabildiler mi bilmiyorum. Bazen bug'a giriyor biliyorsunuz. Şimdi anlarız onu ya. Bakın şu an üzerimde hiçbir şey yok. Şerif gelirse sizlere zaten göstereceğim. Şimdi biz ne yapalım? Ben biraz daha gezeyim biraderim. Gerçekten ekmek aslanın ağzında ve sıkıntı büyük. C Z'de farm atmak solo anlamda çok ama çok zor ki biraderim biz yıkık bir çara sahibiz. Bakalım devam. Evet beyler, şu Mastodon slotu şu anda dolu. Geldik. Şu Stone golemlerin hepsinde birer tane human var kardeşim. Sıkıntı büyük. Bakın beyler. Satır hakkıyla bu slotlardan birini ya sahipleneceğiz ya sahipleneceğiz. Başka hiçbir şansımız gerçekten de yok. Farm atmam lazım kardeşim. Amacım sizleri rahatsız etmek değil biraderim. Sizlere zarar vermek kardeşim. Satırımla sana zarar vermeye geliyorum. Hazır mısın? Şurada kim var acaba yahu? Ya az önce de Maradona'da P M attı. Farm fırıncı kardeşim. Şimdi satırlamak istemiyorum da kankacım senin. Hmm, bir dakika biraderim benim. Dur sakin ol. Bakayım nasıl canın gidiyor. Hiç fena değil kardeşim. Satırlanma ihtimalin var. Ama o kalkanı takarsan kesinlikle yok. Vur bana biraderim. Vur bana ama diğer silahını tak. O kalkanı elinden lütfen çıkart. Bizi zorlama kardeşim. Haydi lütfen. Hmm, şöyle bir kritik attım. Heyel geldi. Çok güzel. yetmiş beş attım çünkü farm fırıncı kardeşim hayata küsmek istiyor biraderim. Şöyle kürümü aldım. Kardeşim benim. Şöyle bir. Şöyle iki. Kaçıyorum biraderim. Malis geldi. Selamun aleyküm. Beyler kritik gelsin. Farm fırıncıyı Tom'una gönderiyoruz biraderim. Satırlayacağız. Maalesef kendisi üzerimize koştu. Aslında ona zarar vermek istemiyordum ama sıkıntı büyük biraderim. Sizi, sizi mahvedeceğim ve kılıç hakkıyla, satır hakkıyla bu slotlardan birine konacağım biraderim. Haydi bakalım. Evet S K P kardeşim. Selamun aleyküm biraderim. Nasılsın biraderim benim? Gel bakayım buraya. Biraderim sakin ol lütfen. Lütfen bak canın çok az. Tek yiyeceksin. Yedin kardeşim. Selamun aleyküm. Beyler duratımızı atıyoruz. Birazdan bu slotlardan birisi bizim. Baskın yediler şu anda. Haydi bakalım. Kardeşim benim. Oo, kritik basıyorsun demek bana. Sana bir yetmiş beş. Şöyle bir turus. Bir ezik skill. Bir ezik skill daha. Biraderim nasıl bir uzayıştı o. Spike'ımı atmadım. Saklamıştım oysa ki ama Tom'un attığını sıkıntı yok. Beyler saat şu anda yediyi gösteriyor ve Stone Golem'e çöktük. Bakalım kardeşlerimiz gelip bizi sürekli huzursuz edecekler mi? Tıpkı bizim onları huzursuz ettiğimiz gibi. Haydi bakalım devam. Evet biraderlerim geliyor beyler. Rahatsız ettiğimiz kardeşlerimiz şimdi bizi rahatsız etmeye geliyorlar. Sıkıntı büyük.
Ah ulan yalan dünya. Ah bir salmıyorsun ki beni. Şu yalan dünyada bir farm atayım biraderim be. Yapmayın be biraderim. Hmm, ne yapacağız, ne edeceğiz? Farm fırıncı kardeşim, seni satırlamam lazım. E, yapacak başka hiçbir şeyim yok kardeşim. Seni satırlamak zorundayım biraderim. Farm fırıncığım. Biraderim o kalkanı elinden çıkarttığın an öldüğün an olacak. Haydi bakalım. Kendine buff mı atıyorsun? Evet. Kritik basmıyoruz. F iki çevirmeye devam ediyoruz beyler. Bütün taktiğimiz F iki çevirmek. Malisi yedik. Gayet güzel. Evet biraderim çok güzelsin. Harikasın. bir yetmiş beş attım. Çok güzelsin biraderim. Eline sağlık. Devam. Evet beyler, son olarak farm fırıncı kardeşimden bir güzel tek yedik. Rahatladık efendim. Ondan sonra derhal yemeğe gittim. Geldim. Şu an hatta şuradan görebilirsiniz kaç dakikadır yokum. on altı dakika oldu tamı tamına. Oyun saatimizde yedi yirmi bir gösteriyor beyler. Altar bir, Altar iki, C Z slot şu anda hınca hınç dolu ve ben şöyle bir karar verdim. Dedim ki C Z'de şu an vakit harcamak istemiyorum. Çok fazla oyun yoğunlaşmış. Zaten G B'nin halini de bilenler biliyor. Sıkıntı büyük biraderim. Bir tur Draki'ye gireceğim. Draki'den de ne alırsam hepsini upgrade yapıp bu akşamı kurtarmaya çalışacağım. Klasik akşamlık bir farm atıyoruz. Haydi bakalım şöyle bir Draki'ye geçelim. Evet beyler, şu anda ilk Draki'mizde ilk Weapon Breaker artı birimizi şu anda aldık. Şöyle sağ alt köşeden de görebilirsiniz. Çok güzel oldu ya. Devam edelim bakalım beyler. Bunları upgrade yapacağız. Upgrade'den yürümeye çalışacağız. Evet beyler, son odalara yaklaşırken şöyle sağ alt köşeden görüyorsunuz. Bir adet de monster aldık. Bir adet de shell aldık geçtiğimiz alt katlarda. Devam ediyoruz bakalım. Bu ilk Draki'miz. Daha ikisi var, üçü var. Devam. Haydi bakalım. Evet beyler, ilk odamızı tamamladık. Şöyle town atalım. Şimdi ikinci tur Draki'mize girelim. Devam edelim bakalım. Evet biraderim, maalesef şöyle town'umuzu da bir atalım. Maalesef ikinci Draki çöp. İlk Draki'de yüzümüz güldü. Bir tane V B, bir tane monster aldık. Bakalım üçüncü Draki'den bir şey alabilecek miyiz? Aldığım bütün V B'leri beyler upgrade edeceğim. Tekrar ediyorum. Devam edelim. Evet beyler, son tur Draki'mizde bir adet daha Weapon Breaker aldık. Şöyle sağ alt köşeden de görüyorsunuz. Etti iki, yola devam. Evet beyler, üçüncü ve son tur Draki'mizi de bitirdik. Elimizde iki adet Weapon Breaker var. Şöyle bir shell, bir de monster'ımız var. Şimdi yolumuza devam. Evet tabii ki şöyle görevlerimizi de bir verelim. Ondan sonra biraderim yolumuza seri bir şekilde devam edelim. Bu arada beyler şimdi sizleri bir yere aktarmak istiyorum. Bakın buraya kadar geldiyseniz beyler Draki Pendant'ımızın bastığımız anını kayıt altına aldım. Ve bu videoyu şu anda ek olarak onu da ekliyorum. Şimdi orayı izleyeceksiniz ve ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Evet beyler, yıkık karakterimizi sanırım bir tık daha yıkıklığımıza yaraşır bir şekilde güçlendirmek için bugün Maradon'dayız. Bakın bize hediye gelen C ve B harflerine sahip bir Mage Draki'si var. Int beş ve Magic Power üç veriyor. Sadece antisinin altı olması aslında bizim yıkık karakterimiz için bir tık işimize yarayabilir dedik ve beyler şimdi buradan bir de Absorb alacağız ve bunun son harfini bu şekilde basacağız. otuz dokuz M'den buradan çekiyorum. Şimdi seri bir şekilde beyler bunu basacağız. Bunu ilk defa yapacağım. Oyunda daha önce Draki Pendant denemişliğim, basmışlığım yok. Şu bile benim için aslında güzel bir heyecan olacak diyebilirim. O zaman seri bir şekilde basalım biraderim. Haydi bakalım. Evet biraderim Shozin, şimdi adam oluyorsun. Bak eğilip kalkıyorsun önümüzde. Lakin bunun görsel olarak değil de kardeşim item olarak senden gelirini getirisini görmek istiyoruz. Şu anda bu Draki'miz Mage Draki'si. Şöyle son recovery'sini bir basalım. Bakalım ne gelirse bizim için hiç fark etmez biraderim. Tabii ki S gelirse güzel olur. H P recovery'si beş olur. Bu da yıkıklığımıza bir tık daha yıkıklık katar biraderim. Haydi bakalım beyler, hazırsak üçten geriye sayıyorum ve göndereceğiz. Haydi bakalım biraderim, hazırsan Shozincim bak biraderim hadi hazırsan S'i veriyorsun. Verdin. Haydi bakalım. Gönderdik. Bak bize şu an şekil yapıyorsun. El kol sallıyorsun. Acaba ne verdin? Sağ tarafta çocuk sevindi. Unik falan filan yaptı. Hmm, beyler failed olduk. Güzel failed olduk. Çünkü sağ alt köşede ben de gördüm galiba. Sizler de gördünüz. Ve B harfi geldi. Yani H P recovery üç geldi. Bu ne demek oluyor? Bizim için hiç fark etmez demek oluyor kardeşim. Şöyle Draki Pendant'ımı çat diye taktım biraderim. Artık Draki Pendant'ımız var. Buradan kardeşim sana yeniden teşekkür ediyorum hediyen için. Bu karakterde bu item uzun süre yaşayacak sanırım. Haydi bakalım devam. Evet beyler, Draki'yi nasıl bastığımızda gördünüz. Şimdi beyler iki adet Weapon Breaker'ımızı Draki'den kastık. Beyler farm atmaya çalışıyorum lakin gerçekten farm atmak zulüm. Zaten bunu biliyorsunuz ve görüyorsunuz. Aktarabildiğim kadar sizlere bunu aktarıyorum. Şimdi yine maalesef Maradona indik ve huysuz ve aynı zamanda huzursuz bir şekilde bir adet Mithril upgrade yapıp bu akşamı güzel kapatmak istiyorum. İnşallah bunu başarabiliriz. Bir tane Mithril Helmet şöyle otuz dört altı yüz elliden çekiyorum. Üzerime elli M para aldım bankadan. Weapon Breaker'ları ve aynı zamanda da bunu artı altıya kadar yürütmeye çalışacağım. Bunun sell fiyatı doksan beş M. Yani aşağı yukarı bize bir elli altmış M'ye kadar kar bırakabilir ve bu akşam bizim için güzel kapanabilir. Şimdi hep beraber dilerseniz artık upgrade'e geçelim ve sonucunu görelim. Beyler şu anda Weapon Breaker dört ve bu Weapon Breaker'da dört oldu. Henüz Mithril kafalığımız artı iki. Şöyle bir artı üç ve dörde seri atacağım. Hazır mıyız? Ya da bir dakika. Şurayı izleyin beyler. Şu anda doğaçlama asılıyoruz. Bakın.
Evet biraderim, gördüğünüz gibi doğaçlama asılmanın zararlarını şu anda izlediniz. Çatır çatır bunları artı beşe basarsanız kardeşim mitrili böyle bir güzel yakarsınız. İçinize oturur kalır beyler. Sanırım bu akşamı zarar ile kapatacağız. Sıkıntı büyük. Bari şunları bir artı altı yapmayı deneyelim. Haydi bakalım. Evet, birinci V B yandı. İkincisini de attım. Bu da yandı. Evet beyler. sıfıra sıfır elde var. Eksi otuz beş hatta kırk M boostlarla beraber şu anda kırk M zarardayız. Evet beyler, üzülerek söylüyorum ki şu anda kafayı yeniden kırdık. Ee, bir farm videosunun sonrasında yine bu şekilde kafayı kırmıştık ve Dragon Bot deneyip onu artı altı yapmıştık ve yüz elli M kadar güzel bir kâra geçmiştik. Şu anda beyler kırk M tamı tamına zararımız var ve benim bu zararı çıkartıp üstüne güzel bir kâra geçmem lazım diye düşünüyorum. Kafayı güzel kırdık. Şu an bir tane mitril göğüslük deneyeceğim. Bunun yüz elli M'den seli var. Biz bunu artı altı yapmayı başarabilirsek eğer, e, kırk M oradan elli M'de bu yüz desen beyler artı elli M zararımız hem çıkar hem de artı elli M kadar kâra girebiliriz. Ve yanında da Draki Reb üç göğüslük şelimi, aynı zamanda bir tane de yedi ayaklık çitini, bunları rep beşe kadar basacağım. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum biraderim. Satırcınız kafayı şu anda kırdı. Artık sözün bittiği yerdeyiz. O yüzden biraderim hiç lafı daha fazla uzatmayalım ve operasyona şöyle başlayalım. Beyler şu anda mitril göğüslüğümüzü artı üç yaptık. Evvela şu ayaklık çitini bir rebirth basarak başlamak istiyorum. Bunu artı dört, artı beş, artı altı yapmaya çalışacağız. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Şimdi anvili kollayacağım ve temkinli bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Az önce kardeşim seri atalım dedik. Güzel bir gol yedik. Bakalım şimdi de gol yiyecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Çitini attık ve çitin Rebike şu anda yandı. Evet, güya temkinli atacaktık. Niye biraderim? Neden böyle oluyor? Çünkü sıyırdık. Şu anda gerçekten sıyırdık. Beyler mitril artı dörde attım. O kızarıklık umarım bizim değildir. Çok güzel, tamam. Artı dört olarak aldık. Güzel, devam ediyoruz. Beyler hazırsak mitril artı beşe gidiyor. Gitti. Sanırım geçti. Yanlış görmediysem artı beş olarak aldık. Evet, çok güzeliz ya. Beyler son bir tıkımız kaldı. O kırk M zararı çıkarıp üstüne elli M kâra geçmek için son bir tıkımız kaldı. Haydi bakalım devam. İnşallah alacağız. Evet beyler, Draki göğüslüğümüzü acaba Rap dörde atsak mı bilmiyorum. Çitin cız dedi, yandı biraderim Rap ikiye. Acaba Rap dört olarak seni alabilir miyiz ya? Çok merak ediyorum.
Bilmiyorum, gerçekten sıkıntı. Ee, göğüslük çitinimizi de sattık. Yani bunu yakarsak sıkıntıya düşeceğiz beyler. Beyler sanırım kararını verdim. Bu göğüslüğü Rap dört alacağız ya. Sadece izliyoruz ve Rebirth dört olarak alıyoruz kısmetse. Haydi bakalım. Beyler geçmiş olsun. An itibariyle attık ve Rap dörde maalesef göğüslüğümüzü yaktık. Kısmetten öte köy yok biraderim. Devam. Hedefimiz Mitril artı altı almak. Göğüslüğümüz şu anda boşaldı yine. Oraya yeniden sanırım çitin koyacağız. Haydi bakalım şunu bir artı altı olarak alalım. Lakin busumuz bitmiş. Bir bus alalım gelelim. Evet beyler geldik. Preview'lerimizi attık. Şimdi karakterimizin yüzünü çevirdik. Sol ve sağ alt köşeyi kapattım. Eğer artı altı olur da çocuk sevinirse siz gerçi benden önce göreceksiniz ama ben itemi basacağım. Gözlerimi kapatacağım ve karakterimi dümdüz ilerleteceğim. Şimdi Anvil'i takibe alıyorum. Yine klasik taktiğimizle göndereceğim. Beyler hazırsak gönderdim. Şu anda gönderdim. İlerliyorum ve gözlerimi kapattım. Umarım Spike'ımız sekmemiştir be biraderim. Umarım Anvil'i satırlamışızdır. Eğer yandıysa gerçekten üzücü olacak. Yaklaşık bir G B zarar ve aynı zamanda Drake göğüslüğümüzü de yaktık. Bu da bizim için bir zarar sayılır. Çünkü yerine yeniden çitin koyacağız. Şu anda gözlerimi açtım. Artık rahat rahat ilerleyebiliriz. Sonucunu benden önce gördünüz. Acaba ne olacak? <laughs> Haydi bakalım biraderim ya. Gerçekten sıkıntı büyük. Beyler hazır mıyız ya? Ben hiç hazır değilim ama. Huh, haydi bakalım. Umarım artı altı gelmişsindir. Üzülmek istemiyoruz biraderim. Beyler hazırsak açıyorum. üç iki bir bitiriş dedim. Çok şükür be, artı altı olarak aldık beyler. elli M kadar kâra yeniden geçmeyi başardık. Gerçekten ipten döndük. Bunu şöyle bir takalım öylesine göğsümüze. Hayırlı işler diyorum. Gerçekten son anda kurtardık diyebilirim. Gayet güzel oldu beyler. Evet, yanımıza bizi tanıyan arkadaşlarımız geldi. Satırcınız ayağınıza geldi diyor. Satırlandınız beyler. Evet, bovlandın kral diyor kardeşim. Mitril artı altı göğüsümüzü aldık ve bizim için gerçekten çok ama çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız bu akşam? Bakalım hep beraber görelim. Evet, e, biraderim Zeyp Hros. Kardeşimiz bize P M attı. Vururum satırı çok gezme dedi. Dedim ki vur satırı kalbime. Hala selam söyleyeceğim bana. Bakalım ne zaman dedi kardeşim. Çok güzel denk geldin upgrade'in sonrasında. Buradan sana da selam olsun diyorum ve videomuza devam ediyorum. Ve bu arada beyler pazar çarım şu anda burada. Göğüslüğümüzü aktardık. Şu anda yüz kırk sekizden koyduk. Yine hala satamadığımız bu itemler şu anda mevcut. Şu anda bunu satarsak elli M kadar aşağı yukarı kârdayız. Gayet güzel olacak. Bu arada üzerimde de altmış dört M para var.
Dün gece ansızın biraderim pazardan artı beş şart çektim ve bunu yediye kadar bastım. O da pazar çarımda satılmış, şu anda parasını ondan üzerime çektim. Bunu da sizlere bir aktarmış olayım. Bunu tabii ki sizlere aktaramadım. Yani video dışında da bu oyunu bazen bu şekilde oynayabiliyorum. Upgrade'ler vesaire falan filan. Bilginiz olsun. Bunu da aktarmış olalım ve yola devam edelim. Şimdi beyler sizlere hızlıca bilgilendirmeyi aktarıp bu videoyu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Beyler şu anda çarımızda tamı tamına dört yüz elli yedi M kadar bir nakit var ve şu anda kafalık sekiz P P'mizi çıkarıp pazar çarımıza aktardık ve bu görüyorum ki satılmış. Şu anda hedefim de şu. Şunu da aktarayım. Ayaklığımı da sekiz çitin, kafalığımı da sekiz çitin yapıp karakterimizi beyler artık artı sekiz çitin sete nostaljik ve yakışıklı bir hale kardeşim. Tabii ki yıkık aynı zamanda bu şekilde dizeceğiz. Şu andaki ilk hedefim bu. Bunu yaptıktan sonra ya sol el itemine gideceğiz ya da takılara gideceğiz bir tık daha. Bu şekilde devam edeceğiz. Pazar çarımızdaki bu bütün itemler satıldığında da yaklaşık bir iki yüz elli M kadar para çıkacak. O şekilde paramız yedi G B'ye kadar ulaşır. Ee, yedi G B'nin iki G B'sini belki bir tık daha fazlasını da çitinlere harcayacağız. Üzerimizde aşağı yukarı bir dört yüz elli beş yüz M kadar para kalacaktır. O şekilde bakalım yolumuza devam ediyoruz. Beyler premium'un bitmesine şu anda on gün kaldı. Ama maalesef farm anlamında hiçbir şey maalesef ki yapamıyorum. Çünkü solo veya duo fark etmiyor. Farm atmak C Z'de artık çok ama çok zorlaşmış. Ne K S'ler biter ne baskınlar biter. Gerçekten sıkıntı büyük kardeşim. C Z'de farm anlamında sıkıntı büyük. Buradan farm atanlara da saygılar diyorum. Allah kolaylık versin beyler. Gerçekten farm atmak ciddi bir emek ve ciddi bir seviyeye ulaşmış şu anda oyunda. Bilmiyorum bakalım D C Premium'da bitince büyük ihtimalle Gold Pre'ye geçiş yapacağız. Ufaktan farm, ufaktan P K, ufaktan upgrade bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hedefim, niyetim bu yönde. Bakalım her şeyin hayırlısı diyorum. O zaman videoyu daha fazla uzatmadan sizlere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum ve kısa bir süreliğine yine nostaljik görüntümüz ile baş başa bırakıyorum.